Bamya sebzeler arasında hasadı en zor olan bitkilerden biri olsa da tadı ve muhteviyatındaki vitamin ve besinler bu zahmete katlanmaya değer. Lif oranı yüksek olan bamyanın sindirimi kolay olduğu için hastalar ve yaşlılar tarafından da tüketilebilmektedir. Verimsiz topraklarda bile yetiştirilebildiği için hem kuru hem de sulu tarımla üretimi yapılmaktadır. Videomuzda sultan ve kınalı bamya çeşitlerinin gelişimini inceleyeceğiz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Bitki Yetiştirme ve Ata Tohum kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Artık havalar ısındı, hasat zamanına doğru yaklaştık. Ekim yaparken bitkilerimizin bir sırasına bamya ekimi yapmıştık. İki çeşit bamya ekimi üzerinde duracağız. Birincisi kınalı, ikincisi sultan cinsi dediğimiz iri cins bamya. Bunların detaylarını birazdan sizlere anlatacağım. Ancak bamyadan biraz şöyle genel itibariyle yapı ve besin değeri olarak değinmek istiyorum. Bamya sıcak iklim sebzesi olarak biliniyor. Özellikle İç Anadolu bölgesinde Mayıs ayının sonunda hava sıcaklığı işte 16-17 dereceyi bulduğunda ve toprak sıcaklığı da 14-15 derece civarına geldiğinde artık ekimi yapılabilmekte. Bunun altındaki sıcaklıklarda ekim yapılıp filiz alınsa bile arkadaşlar soğuk alma ihtimali yüksek olduğu için, yani don vurma veya soğuktan etkilenme durumu ihtimali var olduğu için ekimini mümkün mertebe Mayıs'ın sonuna doğru yapmaya gayret ediyoruz. Sıcak bölgelerde bu biraz daha Nisan'a ya da daha erkene, yani Antalya bölgesi gibi, Çukurova bölgesi gibi yerlerde daha erken zamanlarda ekimi yapılabilir. Ekim yaparken arkadaşlar biz bamyamızı özellikle iki çeşitte ekimini ben yapmıştım. Aslında bundan sonraki süreçte tek çeşit ekmeyi düşünüyorum. Çünkü sultan bamyasının hasadı hem zor hem tat olarak biraz daha nispeten diğerinden az lezzetli. Ancak dayanıklılık olarak baktığımızda ve hacim olarak baktığımızda biraz daha avantajlı duruyor. Ancak kınalı bamya arkadaşlar, ki şu anda ekranda gözüken çeşidimiz. Bir yandan da ben yapraklarını inceliyorum. Altında böcek oluşumu var mı diye. Gördüğünüz gibi kırmızı gövdesi olan cinsimiz kınalı bamya. Bu bamya çeşidi arkadaşlar öbürüne göre, yani sultan bamyaya göre 4 gün 5 güne kadar herhangi bir toplama işlemi yapmasanız bile herhangi bir sertleşme işlemi olmuyor. Bu özelliğiyle ön plana çıktığı için, yani hasat süresi uzun olduğu için biraz daha tercih edilebilir. Tabii hacim olarak, yani ağırlık olarak, büyüklük olarak biraz daha küçük ve kibar olduğunu da söyleyebilirim. Tabii çiçek oluşumları başlamış. Ben bir yandan çiçek oluşumlarını size gösterirken bir yandan da yaprak oluşumlarını inceliyoruz. Arkadaşlar bamyayı ilk ektiğiniz zaman daha filiz, yani ilk şu gösterdiğim taç yapraklar çıktığında özellikle karıncalar bu bitkinin öz suyunu çok seviyor. Onu kesmek suretiyle bamyayı geliştirmiyor, büyütmüyor arkadaşlar. Muhtemelen tatlı bir salgı yapıyor. Yaprakların altında küçük küçük kristaller var. Dikkatli bakılırsa görünecek. Bunları tüketmek için özellikle karıncalar ve beyaz bitler yapraklara ve bitkinin gövdesine oldukça zarar veriyor arkadaşlar. Burada biz damlama sistemi kullanıyoruz. Damlamalarımız arkadaşlar haftada bir ya da iki defa sulama yapmak şeklinde. Çünkü bamya iki türlü yetiştirilir arkadaşlar. Birincisi düzenli sulama yöntemiyle uzun boylu ve bol hasatlı bamya. İkincisi ise susuz bölgelerde yetişen, özellikle kurak bölgelerde yetişen, ki bamya biliyorsunuz sıcak bölge bitkisidir. Az sulamayla elde edilen daha nispeten düşük verimli hasat şeklinde ayırabiliriz arkadaşlar. Bunun bilimsel ismi aslında hibisküs olarak geçiyor. Hani şu meşhur hibisküs çayı var ya arkadaşlar. İşte onlar bamyanın özellikle kırmızı çiçeklerinden üretildiğini duymuştum. Tabii bu bilgi çok ben net bir bilgi olmadığı için hani teyit etmeye muhtaç olduğunu düşünüyorum. Ama isminin, özellikle Latin isminin hibisküs olarak geçtiğini okumuştum. Onu da paylaşmış olayım. Bamya yetiştirmesi arkadaşlar çiçek verinceye kadar, yani şu anki gördüğünüz aşamaya gelinceye kadarki süreçte oldukça zor. Çünkü bir miktar ilaçlama yapmanız lazım. O az önce bahsettiğim parazitlerden ve karıncalardan uzak tutmak için. Zaten şu boya yetiştikten sonra herhangi bir ilaçlama ya da önlem almanıza gerek kalmıyor. Çünkü bitki artık bir şekilde kendini kurtarmış oluyor. Tabii bütün sebzelerimizin dibinde olduğu gibi bunun da dibinde sarmaşıklar var. Onları almamız gerekiyor. Bakın sarı bamya çiçeği arkadaşlar. Bunun çayı oldukça faydalı, yani şifalı olduğu söyleniyor. Yani alınıp kurutulduktan sonra tüketilebilir. Bakın içerisindeki tozlaşmayı görebilirsiniz. Bu kınalı bamya, kırmızı bamya çeşit olarak. Şu ise yeşil gövdesi olan bamyamız ise sultan cinsi. Hem neredeyse hani bir insan parmağını rahatlıkla bulabilecek düzeyde 3-5 gün içerisinde. Yapraklardaki kristallere bakalım. Bunlar bir şekilde böcekleri çekiyor arkadaşlar. Hani ben bir tanesinin tadına baktım, o kristaller tatlı özelliği gösteriyor, şekerimsi.
Dolayısıyla diğer arıları muhtemelen o tozlaştırıcı arıları çekmek için bitkinin salgıladığı bir salgı olarak yorumlayabiliriz. Yapraklarda özellikle taç yapraklarda şu şekilde kurumalar varsa artık bitki arkadaşlar meyve verme aşamasına doğru geçmiş, bir nevi kök oluşumu ve kendini kurtarma işlemleri tamamlanmış diyebiliriz. Yaprakların içerisinde damarların arasında eğer siyah oluşumlar varsa bu bitkinin hem turgor basıncının yüksek olduğunu ve sağlıklı olduğunu hem de topraktan yeterince mineral, element, işte besin aldığını gösterir. Biz bu bamyalara arkadaşlar güvercin gübresi vermiştik hatırlarsanız. Onunla beraber bir miktar fosfat ve azot gübresi desteği yapmıştık. Neden? Çünkü hızlı bir gelişim göstererek zararlı ve parazit bitkiler, böceklerden korunması için. Bakın şu şekilde sararmalar görüyorsanız bu artık bamyanın kendini geliştirdiğini, hasada doğru yaklaştığını gösterir arkadaşlar. 3 sıra ekim yapmıştık. 2 tane damlama hortumu arasına. Dikkat ederseniz arkadaşlar ben özellikle fasulye ve bamya gibi güneşten çok fazla maruz kalması durumunda olumsuz sonuçlar olabilecek sebzelerin arasına ayçiçeği ekiyorum. Ayçiçeği arkadaşlar bitkinin aşırı derecede güneşlenerek kurumasını, toprağın ısınarak yani buharlaşmanın artmasını engelliyor. Hem de bahçeye güzel bir görüntü sağlıyor. Bir diğer ise bu bitkileri, yani tabandaki bu bamya gibi, fasulye gibi, salatalık gibi bitkileri tozlaştıran, dölleyen arı ve böceklerin gelmesi için ay çekirdeği arkadaşlar bence olmazsa olmaz. Ekimini tavsiye ediyorum. Kimileri bunlar birbirini hani desteklemez, işte birbirinin gelişimine engel olur diyor, ancak ben 2-3 senedir denediğimde herhangi bir engelleme olmadığını, bilakis birbirlerine destek olduğunu gözlemledim. Bu da bir bilgi olarak sizinle paylaşmış olayım arkadaşlar. Bamyalar arkadaşlar özellikle hasat zamanı geldiğinde kınalı bamyayı 4 ya da 5 günde en geç toplamamız gerekiyor. Ancak sultan bamyası 2 günü geçtikten sonra hem dikenli bir yapıya dönüşüyor hem de sert bir oluşumu var. Bu gördüğünüz bezelye arada da bamya ile beraber karışmış. Pek farkında olmadan ekmişim aslında. Ama buna rağmen gördüğünüz gibi fasulyegillerden olduğu için toprağı oldukça azotlu bir şekilde besliyor.
Arkadaşlar bamya kök yapısı itibariyle kazık cinsi bir bitki. Yani toprağı kazma özelliği var ve dikey yapısı olduğu için hani yana genişleme özelliği olmadığından nispeten biraz daha işte fasulyeye ya da domatese göre sık ekim yapılabilir. Suyu derinden kazabildiği için, alabildiği için böyle avantajlı bir bitki olduğunu söyleyebilirim. Rahatlıkla ekebilirsiniz. Çapalama ve sulamaya dikkat ettikten sonra oldukça yüksek verim sağladığını söyleyebilirim. Böylelikle size bamya çeşitlerinden ve gelişiminden bahsetmeye çalıştım. Hasat zamanı tekrar görüşmek üzere. Umarım paylaştığımız bilgiler faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Herkese bol hasatlar diliyorum.